Peki tutulmalar sizi nasıl etkileyecek? Öncelikle aşkla başlıyorum çünkü çok insanın merak ettiği şey bu oluyor. Lütfen bu sene kariyerinizle ilgili atmak istediğiniz bütün adımları atın. Aynı zamanda 24 Ekim 17 Kasım arası. Merhaba Alem takipçileri, 2022'den bahsetmek için karşınızdayım. Ben Gülser Çelik. Hoş geldiniz. Bugün 2022'den bahsedeceğiz genel anlamda. Güzel şeyler olsun istiyorum. Hepiniz için çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Sağlık, mutluluk, başarı, gönlünüzden ne geçiyorsa onu getirsin. Tabii biz bugün tarihlerden bahsedeceğiz. Bu senenin genelinde ne zaman aşk, ne zaman iş olacak, hangi burç için olacak bunları konuşacağız. Umarım zevk aldığınız, keyif aldığınız ve faydalanabildiğiniz bir video olur. Hadi başlayalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, yılın geneline baktığımızda haritanızın size vaat ettiği şey şu olacak. Jüpiter hareketinden dolayı söylüyorum bunu. Biraz içinize dönün koçlar diyecek size. Neyi seviyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz, hayatınızın hangi noktasındasınız? Kendi içinizde bir sürü şeyi keşfettiğiniz bir yıl olacak. Belki bir yeteneğinizi keşfedeceksiniz, belki hayattaki amacınızı bulacaksınız. O yüzden birazcık ruhunuzu dinleyin. Peki ne zaman aşk, ne zaman iş olacak? Bir de ona bakalım. İş için başlayalım. 2 Ocak, aynı zamanda 13 Temmuz size böyle işle ilgili güzel, bir de 23 Aralık var. Güzel fırsatlar getirebilir. Sadece 29 Ocak'a kadar bir retro var, Venüs retrosu. Burada birazcık belki beklemek zorunda bırakabilir sizi ama 29 Ocak'tan 7 Mart'a kadar süreçte işle ilgili güzel gelişmeler olacaktır. Aşka baktığımızda ise 12 Ağustos'ta 6 Eylül arasında Venüs aşk evinizde olacak ve size bol bol aşk fırsatı verecek. 30 Eylül ile 24 Ekim arasında yine ciddi ilişkiler zamanı gibi görünüyor. Bu senenin tutulmalarına baktığımızda sizin 2-8 hattınızı çalıştıracak. 30 Nisan, 16 Mayıs ve yıl sonundaki iki tutulma 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları yine sizin 2-8 hattınızı çalıştıracak. Ne demek bu? Bu sene biraz parayla ilgili konularda almanız gereken dersler varsa belki bu konularla ilgili karşınıza bazı şeyler çıkacak. Belki gelirleriniz değişecek. Belki gelirleriniz çok fazla artacak. Ama genele baktığımızda güzel bir yıl olmasını diliyorum. Umarım böyle kalbinizden ne geçiyorsa size onu getirir. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, 2022'nin öncelikle size aşk, mutluluk, para, sağlık ne istiyorsanız onu getirmesini diliyorum. Bu sene size genel anlamda Jüpiter'in desteği sosyal alanlarda olacak. Kalabalıklara karışın boğalar. Yeni insanlarla tanışın, yeni ortamlara girin. Hayallerinizin peşinden gidin boğalar. Çünkü 12 yılda bir kere size bu şansı verecek Jüpiter. Bu anlamda sosyalleşmeniz gereken yıl.
Yılın geneline baktığımızda ne zaman aşk, ne zaman iş konuları konuşulabilir ya da fırsatları gelebilir? Hadi başlayalım. Öncelikle aşkla başlıyorum çünkü çok insanın merak ettiği şey bu oluyor. Venüs'ün desteğini 6 Eylül 30 Eylül arasında alacaksınız. Eros okunu hazırlayacak sizin için. Aynı zamanda 24 Ekim ve 17 Kasım arasında da yine ciddileşmeler, aşk fırsatları, teklifler gelebilir. Peki iş konusunda ne zamana bakmamız lazım? İş içinse önemli zamanlar 7 Mart 6 Nisan arası size güzel fırsatlar getirecek gibi görünüyor. Bu sene tutulmalar sizin 1-7 evinizi çalıştıracak. Yani 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım'daki tutulmalar. Bunlar büyük kırılmalar gerçekleştirecek tutulmalardır. Sizin 1-7 hattınızda olacak. Ne demek bu? İlişkisi olanlar için ilişkiyi biraz sorguladıkları, belki de artık tamam ya da devam kararı verdikleri yıl bu sene olacaktır. Yalnız olanlar için yalnızlığı bitirecek sene bu sene olabilir. O yüzden de bu sene birazcık daha böyle ilişki odaklı olacağınız, ilişkide neredeyim, kendimin hangi noktadayım, bu ilişki beni ne kadar besliyor konusunu çokça sıkça düşüneceksiniz. Dediğim gibi bekar olanlar için de önemli ilişkiler hayatlarına girecek olabilir. İş zamanlarında söyledik. O zaman ne diyelim? Gönlünüzden ne geçerse onun gerçekleşeceği bir yıl olsun. Fırsatlara açık olun lütfen. Çünkü gerçekten fırsatlar açık olanlara geliyorlar. Öyle benim söylediğim tarihler önemli elbette ama her zaman fırsatlar var. Lütfen peşinden gidin. Çünkü Jüpiter sizi destekleyecek bu sene hayalleriniz konusunda. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, 2022'nin öncelikle size sağlık, mutluluk, başarı, aşk ne istiyorsanız onu getirmesini diliyorum. Tabii ki de önemli zamanlar var. Bugün onlardan bahsediyor olacağız. Aşkla başlıyorum çünkü herkes birazcık aşk merak ediyor gibi gözüküyor. Sevgili ikizler, bu sene aşk konusundaki en güzel zamanlar 30 Eylül ile 24 Ekim arası, 17 Kasım'la 11 Aralık arasında gelecek gibi görünüyor. Yılın genelinde ise kariyer konusunda çok şanslı olacaksınız. Çünkü Jüpiter kariyer evinizde olacak. Size diyecek ki sevgili ikizler ve yükselen ikizler, çok çalıştın, çok emek verdin, artık sonuçlarını alma zamanı. Lütfen bu sene kariyerinizle ilgili atmak istediğiniz bütün adımları atın. Daha önce denedim olmadı, işte beni almıyorlar, işte daha iyi bir yere geçemiyorum korkusunu içinizden atın. Çünkü 12 sene sonra ilk defa size bu konuda çok şans verecek gökyüzü. Lütfen geri durmayın ve adım atmaktan korkmayın. 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları ise sizin 12-6 hattınızı çalıştıracak. Ne demek bu? Bazen bu zaman aralıklarında, özellikle bu tutulma civarında bazen biraz düşebilirsiniz. Bazen biraz hayatı sorgulayabilirsiniz. Bazen böyle sağlık anlamında kendinizi biraz daha düşük hissedebilirsiniz. Böyle zamanlarda lütfen kalbinize dönün ve bu hayat bana ne anlatıyor'yu sormayı unutmayın. Dediğim gibi kariyer konusunda çok güzel bir sene. Düşmemeye, en azından düştüğünüz anlarda kendinizi motive etmeye çok dikkat edin. Özellikle sağlığınıza da dikkat edin. Bunu söyleyebilirim.
Yılın genelinde dediğim gibi aşk zamanları da var. Venüs size çok destek veriyor olacak ama aynı zamanda 16 Nisan, 25 Eylül ve yine 23 Kasım güzel fırsatlar getirebilir aşk anlamında. Sevgili ikizler, gönlünüzden geçen neyse o olsun ama lütfen fırsatlara açık olmayı unutmayın. Çünkü hakikaten güzel fırsatlar verecek bu sene sizlere. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, öncelikle 2022'nin şahane geçmesini diliyorum. Gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun, kalbinizden ne geçiyorsa o önünüze düşsün. Yılın geneline baktığımızda sizin için de tabii ki de kariyer ve iş fırsatlarını, aşk zamanlarını söylemeye çalışacağım. Öncelikle aşk için en güzel zamanlar Ocak, Şubat ve Mart'ın 7'sine kadarki süreç bayağı aşk konusunda hayat sizi destekliyor olacak. Sadece 29 Ocak'a kadarki süreçte Venüs retro yapacağı için biraz böyle sıkıntılı olabilir ama 29 Ocak'tan sonra gelişmeleri göreceksiniz. O yüzden kalbinizi ferah tutun. Aynı zamanda 24 Ekim 17 Kasım arası, 11 Aralık'tan sonrası size aşk konusunda güzel fırsatlar verecek yine. Bunlar en ihtimalin yüksek olduğu zamanlar. Lütfen o zamana kadar bir şey yok mu diye üzülmeyin. Çünkü aralardaki yeni aylar ve dolunaylar da bunu destekleyecek elbette. Baktığımda kariyerle ilgili ne zaman adım atmalısınız diye ne zaman fırsatlara hazır olmalısınız? 3 Mayıs'la 29 Mayıs arası size kariyer konusunda güzel destekler verecektir. Peki bu tutulmalar 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları sizin 5-11 aksınızı çalıştıracak sevgili yengeçler. Yani diyor ki aşk isteyenler için aşk gelebilir. Aşk hayatıyla ilgili ya ne olduğunu anlamıyorum, öyle mi böyle mi, ne hissediyorum bilmiyorum diyenler için de bu sene biraz karar zamanı. Tamam mı, devam mı kararını vereceksiniz. Devam kararını vermenizi diliyorum. Güzel bir ilişki olmasını diliyorum ama bazen de olmuyorsa da bırakmak lazım, izin vermek lazım. Bunu da unutmayın. Çocuk isteyenler, evli olanlar ve çocuk isteyenler için de bu sene güzel fırsatlar getirebilir. Çünkü tutulmalar çocuk evlerinde olacak genelde. O yüzden de hazır olsunlar. Çocuk isteyenler için söylüyorum. Özellikle bunu istemeyenler de dikkat etsinler tabii. Devam edelim. Kariyer için bir aralık vermiştim zaten. O aralık oldukça güzel ama yine de aradaki bu yeni ay ve dolunaylara baktığımızda da 1 Nisan ve 9 Ekim'de yine kariyer konusunda güzel fırsatlar verecektir yengeçler. Yengeçin yıl genelinde en çok bereketli olduğu, en şanslı olduğu konu ise seyahatler, eğitimler ve yurt dışı fırsatları olacak. Eğer yurt dışına gitmek gibi hayaliniz varsa, denedim denedim olmadım diyorsanız lütfen bu sene deneyin, olur mu? Yani böyle hiç umudunuzu kaybetmeyin, kur da şöyle olmuş demeyin. Hayat bazen öyle fırsatlar veriyor ki inanamıyoruz ve 12 yılda bir gelecek bu fırsat. Seyahatler, eğitimler, akademik kariyerle ilgili kafanızın köşesinden küçücük bir şey geçiyorsa lütfen adım atın, hayat sizi desteklesin. Çok şahane bir yıl geçirmenizi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba yükselen aslanlar ve aslanlar. Bu senenin 2022'nin size şahane gelmesini diliyorum. Eğlenceli, çok neşeli, çok güzel, güzel fırsatlar barındıran bir yıl olmasını istiyorum. Ben kendim için de sizler için de. Bu senenin geneline baktığımızda ne zaman aşk, ne zaman iş olacak? Önce onları konuşacağız ama ondan önce bir şey söyleyeceğim. Yılın genelinde aslanlar ve yükselen aslanlar, Jüpiter size para konusunda destek verecek. Dönüşüm konusunda fırsat verecek. Yatırım yapmaktan çekinmeyin. Tabii büyük risklere girmeden ülkenin konjonktürünü düşündüğümüzde daha böyle yatırımların sonuçlarını alacağınız, miras davalarınız varsa sonuçlarını alacağınız, yatırım konusunda şanslı olacağınız bir yıl olacağını söyleyebilirim. Peki senenin geneline bakalım. Senenin genelinde ne zaman aşk var? Çok aşk bekleyen aslanlar biliyorum çünkü. 7 Mart'ta 6 Nisan arasında Venüs size aşk konusunda destek oluyor olacak. Yine 17 Kasım 11 Aralık arasında da yine Venüs diyecek ki hadi aşk gelsin aslanlara. Lütfen siz de o aralarda daha farkında olun. İş konusunda ise 29 Mayıs'la 24 Haziran arası iş konusunda güzel fırsatlar önümüze düşecek gibi görünüyor. Peki tutulmalar nasıl etkileyecek aslanları? 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları 14 hattınızı çalıştıracak aslanlar. Yani kariyer konusunda büyük değişimler olabilir. Kariyerden kaynaklı ev değişiklikleri yapabilirsiniz. Genel anlamda bu sene kadersel konular iş ve ev konusunda çalışacak. Fırsatlara açık olun. Güzel bir sene olmasını diliyorum. Para evinizdeki Jüpiter'in de destek atacağını görünce diyorum ki güzel kariyer fırsatları gelecek sanki önünüze aslanlar. Umarım tam kalbinizden geçtiği gibi olur her şey. Sağlıklı, neşeli, şahane bir yıl olsun sizin için, benim için de. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, 2022'nin size şahane gelmesini diliyorum. Sağlıklı, mutluluklu, huzur dolu bir yıl olsun, aşkla olsun elbette. Ve sanki olacak gibi Başaklar, çünkü Jüpiter 12 sene sonra ilk defa sizin evlilik evinizde olacak. Sevgili Başaklar, biliyorum ne kadar seçicisiniz. Onun işte kaşı, onun ayakkabısı diye diye seçe seçe geliyorsunuz ama lütfen bu sene kalbinizi açın, olur mu? Sevgiyi açın. Çünkü Jüpiter diyecek ki 12 sene sonra bak sana fırsat getirdim diyecek. Lütfen fırsatlara açık olun. Yılın genelinde bir aşk şansı var, onu söyleyeyim ama Ocak, Şubat ayları, Ocak 29'dan sonra daha iyi hissedeceksiniz bunu. Nisan'dan Mayıs'a kadarki süreç yine aşkla ilgili güzel fırsatlar verecek. 11 Aralık'tan yılın sonuna kadar da yine aşk fırsatları var. Lütfen Başaklar aşka kalbinizi açın, tekrar söylüyorum. Sonra ay ben o fırsatı nasıl kaçırdım demeyin. 2022 size bu konuda çok şans verecek. Tamam, kariyer nasıl olacak diyenler içinse 24 Haziran'la 19 Temmuz arasında kariyerde güzel fırsatlar karşılarına çıkabilir. Aynı zamanda kariyerle ilgili 30 Mayıs'ta ve 8 Aralık'ta güzel fırsatlar verebilir size. Tutulmalara baktığımızda 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları 3-9 hattınızı çalıştıracak sevgili Başaklar. Size Eğitimle ilgili işleriniz varsa tamamlama fırsatı verecek. Yurt dışı ile ilgili hedefleriniz varsa tamamlanma fırsatı verecek. Birazcık zorlayıcıdır tutulmalar. Öncesinde bir şeyler yaşatır ki sonuçlarını alabilin. O anlamda akademik kariyer yapanlar varsa, yurt dışı ile ilgili planları olanlar varsa bu sene sonuçlarını alacaklarını söyleyebilirim. Seyahati de bol bir sene olacak gibi görünüyor. Umarım tam istediğiniz gibi bir yıl olur. Kim ne istiyorsa, kalbinde ne varsa onun gerçekleştiği bir yıl olur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, 2022'nin size şapşahane gelmesini diliyorum. Aşk, ilişki, mutluluk, huzur, sağlık, ne istiyorsanız onu getirsin size 2022. Tabii bazı zamanlar var, onlardan bahsedeceğiz şimdi. Ama öncesinde Jüpiter'in desteğiyle başlayacağım sevgili teraziler. Jüpiter 2022 boyunca size sağlık ve gündelik hayat konusunda çok şans verecek. Rutinlerinizi değiştirecek, rutinlerinizin daha kolaylaşmasını sağlayacak. Sağlığıyla ilgili uğraşanlar varsa belki bu konuda size güzel çözümler getirecek. Hayatınızı kolaylaştıracağı bir sene olacak. Peki ne zaman aşk var diye soruyorsanız 7 Mart 6 Nisan arası, 3 Mayıs 29 Mayıs arası aşk konusunda Eros okunu hazırlıyor olacak. O yüzden de bu aralıklara özellikle daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. İş konusunda ise 19 Temmuz 12 Ağustos arası güzel iş fırsatları gelecektir. Peki tutulmalar sizi nasıl etkiliyor? 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları bu senenin ana aksını 2-8 hattını çalıştıracak. Yani size diyecek ki parasal konularla ilgili üstünüze düşeni yaptınız mı? Gerekli yatırımları yaptınız mı? Biraz bunlar konusuna bakmanızı isteyecek. Belki krediler kullanacaksınız, belki yatırımlar yapacaksınız, belki gelirlerinizi arttıracaksınız. Bu anlamda para konusuna biraz daha odaklanmanızı sağlayacak bu sene. Güzel bir sene olmasını diliyorum. Neşeli bir sene olsun. Zor zamanlardan geçiyoruz. Kalbinizden ne geçiyorsa o olsun diye diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, 2022'nin size şapşahane gelmesini diliyorum. Mutluluk, aşk, bereket, sağlık, ne istiyorsanız onu getirsin. Öncelikle böyle başlayalım. Peki yılın geneline baktığımızda akrepler hangi konuda çok şanslı olacak? Sevgili akrepler, aşk konusunda çok şanslı olacaksınız. Çünkü 12 yıl sonra ilk defa Jüpiter aşk evinize gelecek. Doğal olarak da ay yalnızım, ay karşıma kimse çıkmıyor diyen akrepler bu sene çok bol flört edeceksiniz. Evli olanlara da şu öneride bulunacağım. Çocuk istemiyorsanız çok dikkat edin çünkü Jüpiter bereketlidir. Bu konuda sizi böyle değişik sürprizlerle karşı karşıya getirebilir. İsteyenler için zaten şahane bir yıl. Peki aşkla ilgili böyle daha keskin, kesin, daha dikkat etmemiz gereken zamanlar ne zaman? 6 Nisan 3 Mayıs arası, 29 Mayıs 24 Haziran arası aşk konusunda böyle Eros'un hakikaten ortalıkta dolaştığı zamanlar olacak. Kayda değer gelişmeler olacaktır diye söyleyebilirim.
Peki iş konusunda ne zamanlara dikkat etmeliyiz? 12 Ağustos 6 Eylül aynı zamanda iş konusunda da güzel fırsatlar verecek. Peki tutulmalar nasıl etkileyecek akrepleri? 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları 1-7 hattını çalıştıracak akrepler. Doğal olarak da bekar olanlar bekarlığın tadını çıkarın. Çok uzun süre bekar kalmayabilirsiniz. Evli olanlar içinse bu sene biraz evliliklerine baktıkları, evliliklerini sağlamlaştırdıkları belki de çok sağlam temelli değilse de karar verdikleri bir sene olabilir. Ben bereketten yanayım, şanstan yanayım. Umarım herkes için çok güzel şeyler getirsin. Ama dediğim gibi bekar olanlar ilişkiye hazır olsunlar. Aşk evlerinde bir Jüpiter ve 1-7 hatlarını çalıştıran bir tutulma serisi var. Evli olanlar için de ilişkilerini sağlamlaştıracakları bir yıl olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir sene geçirin. Fırsatlara açık olun lütfen. Şahane bir yıl olsun sizin için. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, öncelikle 2022'nin şahane bir yıl olmasını diliyorum. Mutluluk, bereket, aşk, gönlünüzden ne geçiyorsa o olsun. Yılın geneline baktığımızda Jüpiter size aile, kökler, ev konusunda şans verecek. Şehir değiştirmek isteyenler, ev değiştirmek isteyenler, ev almak isteyenler, ailesiyle ilgili sorunları çözmek isteyenler, bu sene Jüpiter size bu konularda destek veriyor olacak. Peki aşk ne zaman diyenler içinse bakalım 3 Mayıs 29 Mayıs arası. Aynı zamanda 24 Haziran 19 Temmuz arasında Eros okunu hazırlamış, size aşkı getirmeyi bekliyor olacak. Güzel bir zaman, güzel zamanlar bunlar ama aynı zamanda baktığımızda 1 Nisan, 9 Ekim, 8 Aralık yeni ay ve dolunayları da size aşk konusunda farklı fırsatlar verecek gibi görünüyor. Peki ne zaman iş olmalı diye bakıyorum. 6 Eylül 30 Eylül arasında iş konusunda güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Peki tutulmalar sizi nasıl etkileyecek? Tutulmalar 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları. Bu tutulma serileri sizin 6-12 hattınızı çalıştıracak ve 18 yılda bir kere olur bu tutulma serilerinin bu evlerinize denk gelmesi. Doğal olarak da biraz iş konusunda, biraz sağlığınız konusunda böyle birazcık böyle içsel anlamda değişime hazır olmanız lazım. Yani bazıları işten ayrılabilir, bazıları iş değiştirebilir, bazılarınız hayattaki amacıyla ilgili birazcık hayatı sorgulamaya başlıyor olabilir. Bu tutulma serisinde çok derinlere dalmadan biraz böyle hayatınızı gözlemlemeye çalışın. Ve şunu tavsiye ediyorum ben genel anlamda, mutlu etmeyen şeyleri bırakın. Bırakma cesaretiniz olsun her zaman. Güzel bir yıl olmasını diliyorum. Size bol kahkaha, bol neşe getirmesini diliyorum. Kendinize çok iyi bakın yaylar.
Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sevgili oğlaklar, 2022'nin size gönlünüzden geçirdiğiniz her şeyi getirmesini diliyorum. Öncelikle şahane bir yıl olsun. Bakalım peki yılın genelinde hangi konuda şanslı olacaksınız? Jüpiter'e bakıyoruz şans için. Jüpiter diyor ki size böyle hafta sonları gezmeli, yeni yeni eğitimler almalı, yeni arkadaşlar edinmeli. Böyle etrafınızda insanların dolu dolu olduğu bir yıl bekliyor sizi sevgili oğlaklar. Peki aşk ne zaman sorusu geliyor hemen arkasından. Aşk 29 Mayıs 24 Haziran arası, aynı zamanda 19 Temmuz 12 Ağustos arası Venüs'ün desteğini alacaksınız aşk ve ilişkiler konusunda. Güzel zamanlar. Bir de kariyere bakalım. Kariyer için 30 Eylül 24 Ekim arası güzel gelişmelerin olacağı zamanlar olabilir. Ama tutulma serisi 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulma serisi 5-11 hattınızı çalıştıracak sevgili oğlaklar. Çok kariyer odaklıdır genelde oğlaklar ama bu sene sınavları biraz aşktan yana olacak gibi görünüyor. Yani sınav deyince korkmayın ama böyle flörtler, başlayan biten ilişkiler, işte ilişkilerin karar verme noktasına gitmesi, biraz odağınız bu olacak. Çevrenizi değiştireceksiniz, yeni insanlarla tanışacaksınız, yeni flörtler gelecek hayatınıza. 18 yılda bir kere oluyor bu tutulma serisi. Birazcık işi bırakın oğlaklar. Birazcık da aşka bakın diyorum ben size bu sene için. Seyahat etmeyi, yeni eğitimler almayı da unutmayın. Ticaretle uğraşmak isteyenler için de yine bu sene Jüpiter ticaret konusunda onlara destek veriyor olacak. Güzel bir sene olsun. Kalbinizden ne geçiriyorsanız o gerçekleşsin. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, 2022'nin size şans, bereket, aşk, mutluluk, gönlünüzden ne geçiriyorsanız onu getirmesini diliyorum. Böyle başlayalım öncelikle. Peki yılın genelinde hangi konuda şanslı olacaksınız? Jüpiter size 12 sene sonra hangi konuda şans verecek? Para konusunda şans verecek kovalar. Yani para biriktiremiyorum, para gelmiyor, parada sorun var diyorsanız artık demeyin bu sene. Çünkü bu sene size fırsatlar verecek. Ama lütfen fırsatlara açık olun, olur mu? Çünkü hani kapıyı tıklatıyor da o kapının açılması lazım. O yüzden para konusunda lütfen şansınıza inanın. 12 senede bir kere Jüpiter size diyecek ki para konusunda sana şans veriyorum. Tamam, peki aşk ne zaman? Aşk için 24 Haziran 19 Temmuz arası Eros hazır olacak. 12 Ağustos 6 Eylül arası aşk kapıyı yine çalıyor olacak. Hayatında ilişkisi olanlar için de ciddileşme zamanı bunlar olabilir. Peki devam edelim. Kariyer ne zaman diyor kovalar. Bakalım kariyeri çok önemsiyor muyuz? 24 Ekim 17 Kasım arası kariyerle ilgili güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Aynı zamanda sevgili kovalar, Tutulmalar 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları 14 hattınızı çalıştıracak. Yani bu sene kariyerinizle ilgili büyük değişimlere hazır olun. Tutulmalar Kad ve Gad'ın çalıştığı zamanlardır. Doğal olarak da kadersel olayların gerçekleştirdiği zamanlardır. Bu sene kariyerinizle ilgili, evinizle ilgili, genel yaşantınızla ilgili büyük değişimlere hazır olun kovalar. Para da geliyor nasıl olsa. İstediğiniz gibi bir yıl olsun. Umarım güzel bir sene olur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, 2022'nin size böyle şahane şeyler getireceğini söyleyerek başlayacağım. Diğerlerine şunlar olsun bunlar olsun dedim ama 2022 sizin Jüpiter'in tam böyle güneşinizin üzerinden ya da yükseleninizin üzerinden geçeceği yıl olacağını söyleyeyim. Size diyor ki hayat, ne diliyorsan onu vereceğim sana diyor. Doğal olarak da 12 yılda bir kere gelir bu vaat. Bu vaadi güzel kullanın balıklar. Kalbinizden ne geçirdiğinize, ne istediğinize çok dikkat edin. Çünkü 12 yılda bir kere geliyor ve herkese hakikaten ne istiyorsa onu veriyor. Kimine aşk veriyor, kimine kariyerle ilgili fırsatlar veriyor. O yüzden bu sene sizin seneniz balıklar. Biliyorum çok zor zamanlardan geçtiniz. Artık birazcık gülümseme zamanı gibi düşünebilirsiniz. Peki aşk için özellikle daha bereketli olanlar ne zaman? 12 Ağustos 6 Eylül arası, aynı zamanda 30 Eylül 24 Ekim arası aşk konusunda çok güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Peki kariyerle ilgili zamanlar ne zaman diye bakıyorum. Özellikle yılın sonu 11 Aralık'tan sonra güzel fırsatlar olacak ama aynı zamanda kariyerle ilgili 13 Haziran baktığımda 23 Kasım'da yine güzel fırsatlar verecektir. Peki bu tutulmalar sizi nasıl etkileyecek? Sizin 3-9 hattınızı çalıştıracak. 30 Nisan, 16 Mayıs, 24 Ekim ve 8 Kasım tutulmaları 9-3 hattınızı çalıştıracak. Ne demek bu? Tutulma serisi size diyecek ki eğitimle ilgili, seyahatlerle ilgili, yurt dışı ile ilgili adımlar atmanız gerekecekmiş gibi görünüyor ya da adımlarınız varsa sonuçlarını alacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Akademik kariyer yapmak istiyorsanız, yurt dışı ile ilgili hedefleriniz varsa bu sene tutulmalar sizi bu konularda belki biraz zorlayacak, belki biraz destekleyecek ama hayatınızda bir şeyleri değiştirecek. Hazır olun ve dediğim gibi yılın en şanslısı sizsiniz. Çünkü güneşinizin ya da yükseleninizin üzerinden bir Jüpiter geçecek ve bu da 12 yılda bir kere olur. Lütfen şansınızın farkında olun. Kendinize çok iyi bakın balıklar. Güzel bir yıl olsun. Tam kalbinizden geçirdiğiniz gibi bir yıl olsun. Hoşça kalın. Bütün burçlar ve bütün yükselenlerden bahsettik. 2022'de güzel şeyler olsun istiyoruz. Elbette zorlayıcı zamanlar olacak. Onların da <laughs> zamanlarını verebilirdik ama birazcık daha kalbimizi rahatlatalım. Zor zamanlardan geçiyoruz. Güzel olana odaklanın ne olur. Ben size tarihler verdim. Bu tarihlerde ihtimallerin olma olasılıkları çok yüksek. Astroloji böyle zaten. Olasılıkları söyleyebiliriz size anca. Ama farkında olmak, istemek, Adım atmak da hayatınızdaki o fırsatları yakalamanızı kolaylaştıracak şahane bir yıl olsun. Umarım işinize yarayan güzel bir video olmuştur. Sevgili Alem takipçileri, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.